Haliç News'un Nisan ayı bülteninden herkese merhaba. Can Sağlığı Vakfı Tıp Öğrenci Kongresi gerçekleşti. Üniversitemiz ve Canan Bayraktar Toplum Sağlığı Vakfı tarafından düzenlenen Can Sağlığı Uluslararası Tıp Öğrenci Kongresi kampüsümüzde gerçekleştirildi. Programın açılış oturumuna Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Rektörümüz Profesör Doktor Nihat İnanç ve Can Sağlığı Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Nar konuşmalarıyla katıldı. Üniversitemizden Selçuk Bayraktar'a Fahri Doktora, Türkiye'nin bilimsel ve teknolojik gelişimine sunduğu katkılardan dolayı Selçuk Bayraktar'a rektörümüz Profesör Doktor Nihat İnanç tarafından Elektrik Elektronik Mühendisliği Anabilim Dalı'nda Fahri Doktora unvanı takdim edildi. Selçuk Bayraktar'ın bilime ve teknolojiye önemli katkılarda bulunması, mesleğinde uluslararası başarılar elde etmesi, Türkiye'nin uluslararası tanıtımına katkı sağlaması ve yenilikçi araştırma kurumlarının kurulmasında öncü olmasına dikkat çekildi. Üniversitemizin Mimarlık Fakültesi akademisyenlerinden Profesör Doktor Fatma Zeynep Aygen, Cumhurbaşkanlığı Yerel Yönetim ve Afet Politikaları Kurulu'na atandı. Kurul, Türkiye'nin afet yönetimi stratejilerini geliştirmek, risk azaltma politikaları oluşturmak ve afetlere karşı dirençli bir toplum yapısı inşa etmek amacıyla çalışmalar yürütecek. Öğrencilerimizden TÜBİTAK başarısı. Üniversitemiz Fen Edebiyat Fakültesi, Mimarlık Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Spor Bilimleri Fakültesi ve Tıp Fakültesi öğrencilerinin yürüttüğü toplam otuz beş proje TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programı kapsamında desteklenmeye hak kazandı. Erkek handbol takımımız Türkiye şampiyonu oldu. Takımımız Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'nde düzenlenen Üniversiteler Arası Handbol Türkiye Şampiyonası müsabakalarında Türkiye şampiyonu oldu. Elif Bilge Meydan, yüzmede Türkiye üçüncüsü. Spor Bilimleri Fakültesi öğrencimiz Elif Bilge Meydan, Çanakkale'de düzenlenen Serbest Dalış Türkiye Şampiyonası'nda dört kat elli metre hız apnea kategorisinde Türkiye üçüncüsü oldu. Üniversitemizin ev sahipliğinde düzenlenen Y K S Fest yirmi beş, bin adayı kampüsümüzde bir araya getirdi. Gri Koç, Gökhan Müftüoğlu'nun motivasyon ve sınav taktiklerini paylaştığı etkinlik, müzik dinletisi ve hediye çekilişiyle sona erdi. Haliç'te Disiplinler Arası Kadın Araştırmaları, Sınırları Aşan Buluşmalar başlıklı sempozyumu gerçekleştirildi. Düzenleme Kurulu'nda Profesör Doktor Rahmet Savaş, Doktor Bengü Vahapoğlu, Meryem Najafi Babanazar ve Doktor Kübra Fatma Dursun Önel'in yer aldı. Haliç News'tan bu aylık bu kadar. Gelecek ay görüşmek üzere.